Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Ömercan yok. Ee, Geekyapar bir Flash muhabbetinde ben geldim. Ee, bugün Yiğitcan benimle birlikte. Yiğitcan Erdoğan, Can Türkdoğan'la beraberiz. Ben Can Sungur. Bugün Flash'ın ee, ve yeni küçük Flash'çıkların maceralarını konuşacağız. Aslında büyük bir yerden de girmiş olalım. Ne diyorsunuz bu yeni küçük Flash'çıklar?
Ya bu zaten daha önceden de e, bu işte film evreninde olan şeyleri, yani daha doğrusu filmin filmlerin kullanmak istediği şeyleri yavaş yavaş diziden kopartmalarını falan konuşuyorduk, özellikle Arrow'da. Yani Amanda Waller'ı vurmaya kadar götürdüler işi yani dizide. E, Suicide Squad'a gireceklerdi, giremediler. Harley Quinn'i şöyle bir sırtından gösterip çıktılar falan filan. Deathstroke'u kapattılar bilmem ne. Dolayısıyla bu tarafta da ben daha önce söylemiştim. Acaba Barry Allen'ı denklemden çıkartıp bir de çok fazla speedster oluştular çünkü yani Wally West var, işte Jay Garrick var, işte Jesse Quick var, bir ara Patty geldi gitti falan. Sokarlar mı diye biraz aslında ona yönelik bir hareket yaptılar. Hani Barry işte öldü mü ölmedi mi hani bölümün sonunda tam bilmiyoruz ama e, kesinlikle şey net yani Wally ve Jesse bir hız gücü kazandılar. Particle Accelerator onlara bir çarptı. E, dolayısıyla onları ilerleyen şeylerde speedster olarak göreceğiz. Bu da iki rota koyuyor dizinin önüne. Ya bu saatten sonra böyle bir Team Arrow tarzı hani üç süper kahraman gezecekler. Bugüne kadar Flash hep tek süper geziyordu. üç süper kahraman gezecekler. Ya da Barry dönmeyecek ve hakikaten de Flash bundan sonra Wally West ve Jesse Quick'in maceraları olacak.
Ya Barry dönmezse tadımız kaçar birazcık. Açıkçası benim kaçar.
Hmm.
Çünkü çocuğa çok kanım ısındı. Harrison Wells'in kızı olan kıza, Jesse'ye bir kere hayatta alışmadım abi.
Jesse.
Elin bir kızı o yani, hani böyle üç bölüm gösterdiler zaten, ikisinde baba ben seni konuşmadan ve vesaire çok sıkıldım ben gidiyorum deyip gitti yani kız. Wally'ye birazcık ısındırdılar işte bu sezon boyunca. Bir çıt yani o çocuğu birazcık daha benimseyebiliriz ama kız haşa abi yani arada bir yerde gelip de ben gidiyorum diye gitti yani.
Abi herhalde Barry yani geri dönecek çünkü o son konuşma tarzı orada bir hani kahramanlık benim en iyi versiyonum diye bir şık duruşunu yapınca muhtemelen geri gelir. O kadar büyük yerde bırakmazlar diye düşünüyorum ben Barry'i.
Bir de gelecek bölümün fragmanında zaten böyle bir sanki Harry Potter'ın sonunda Dumbledore'la yüzleştiği böyle tren istasyonu sahnesi vardı ya, onun gibi bir yerde Joe ile yüzleşiyor gibiydi, bir alternatif bir Joe ki bu arada yani hayatta olan tek Joe Earth one'da olduğu için hani Earth, Earth two değil orası belli ki. Ama ben şimdi şöyle onu görmeme rağmen hani geri gelir mi gelmez mi konusunda o böyle son bir Barry'e veda da olabilir. Uğurlama şekli de olabilir yani. Hani bak Barry böyle son elvedasını diyor bilmem ne dünyaları. Ya çünkü hakikaten bana şey bakımından aklıma yatıyor yani.
Çok özür dilerim, araya girdim. Sakın şey olmasın. Particle Accelerator çalışınca böyle tuf diye Batman'in yanına gitmiş. Ona güvenme, ona güvenme deyip böyle tak diye.
Sakın oraya gitmiş olmasın oğlum, bu kayboluyor da.
Meğerse orasıymış değil mi o gördüğümüz Flash?
Oradan da Cinematic Universe'e, şey, Snyderverse'e bağlayıp geri getirecekler belki de bir.
Aynen. Ezra Miller'la bir selamlaşacak. Ezra Miller küçük bir gelecek gidecek.
İşte o şey yolculuğu, Particle Acceleration sırasında tipi değişmiş.
Meğerse bıyık gelmiş falan aynen.
Rüya zaten, bir de böyle hafif bir dalgalanma falan. Öyle çıkmış, bir bakıyor zaten, aa diyor yanlış geldim diyor. Tak geri geliyor, öyle bir şey olmuş olabilir yani.
Vallahi öyle bir şey <laughs> olursa bugüne kadar Flash'ta gördüğümüz her şeyden daha hayal gücü yüksek bir hareket olur. O yüzden yani.
Evet, iyi bir hareket yani. Yani iki tarafı da çok matah bulduğumuz söylenemez yani buraya doğru. Ama yani böyle bir şey olduysa iki tarafın da alacağı en büyük cesaretli karar olurdu bu. Yok öyle bir şey olmaz.
Tabii canım yok yani büyük ihtimalle Joe ile alternatif ya da helalleşip ya geri dönecek ya da böyle tamam benim miadım doldu artık deyip gençlere kavuğu devredecek yani.
Ama şey...
Ya abi Arrow dört sezondur kavuk devretmiyorsa bence bunu da devretmeleri biraz zor gibi geliyor.
Evet ama Arrow'u biraz sinema dünyası yani filmleri yapanlar zaten umursamıyor ya yani Green Arrow yapmayacaklar film olarak.
E, işte.
Hani okey sen de takıl orada be abim falan filan. Yanına da Felicity Diggle'ı vermişler zaten.
Peki benim aklıma şey geliyor. Şimdi mesela bu ikisi atıyorum Barry geri döndü diyelim ki. İki tane de yeni şimdi şey var. Flash'cık var küçük. Ee, daha da kahraman isimleri koymadılar kendilerine. Onlar da daha belli olacak, kostümü dikilecek falan bir sürü masraf var ama ya hızları eşit değilse diye benim aklıma bir soru geliyor. Mesela atıyorum çocuklardan biri Flash'tan üç kat hızlı, birisi de üç kat yavaş olsa mesela ne olacak? Hani ilk first, first response'a Wally gidecek. Flash ben geliyorum abi sen hallet falan, arkadan o koşuyor. Kız da o sırada otomobille mi geliyor mesela, anladın mı? Hani hızlanıyor da herkes aynı mı hızlanıyor bir de.
<laughs> Abi kızı otomobile koyduysan zaten Speedster olmasının anlamı ne? Birazcık daha hızlanmış değil mi? Yani böyle işte ne bileyim merdivenleri biraz daha hızlı çıkıyor.
Evet bu arada yani şeyin bir garantisi mi?
Bölüm ama esas garip olan bu arada Harrison Wells'in zaten bütün bölüm boyunca herkesin yakasına yapışıp abi kullanmamız lazım, abi kullanmamız lazım falan filan da delirmesiydi yani. Yani çünkü bir de herkes dedi ki abi bak çok metahuman oldu, çok işte geçen sefer kötü oldu, kara delik açıldı, bilmem neler oldu, bak senin dünyada da yapmışsın, orada da olmamış. Hayır yapmamız lazım, başka hiçbir çare yok, köpekler anlamıyor musunuz falan çok ısrarcı oldu. En sonunda ben de dedi al yani orada da çocuk parçalarına ayrıldı, böyle bir şey oldu falan, suratı eksildi. Yani orada böyle herkesin bir dönüp Harrison Wells'e bir tokat atmasını bekledim yani.
Ama herkes böyle bir ıhı diye şok içinde baktı.
Şok içinde kaldı.
Abi zaten Flash gitmeden gözleri yaşlı falan filan. Yani bu bölüm yani hani son olay dışında o kadar kötü bir bölümdü ki yani.
Tabii bu arada tabii yani büyük bir bölüm ama kötü bir bölüm, katılıyorum yani.
Bence
Hmm.
kesinlikle kötü. Villain'ı villain değil. Ya durmadan Buhraniye durağındaydık bu bölümde yani ve yedi yirmi dört
Bir de Flash'ın Flash'ın
Ben aksine hmm.
buhrandaydık yani.
sonunda şey olacağı da çok belliydi çünkü normalde Barry Allen'ın başına gelmeyecek kadar iyi şeyler geldi ya abi.
Hmm.
Babası döndü, bir anda Iris ilanı aşk etti. Yani yirmi bölümdür böyle çözülmeyen böyle Barry'nin başını kurcalayan meseleler bir anda şey oldu falan, böyle bölümün başında hologramla adam yakaladı falan.
Ama ona rağmen babam geldi keşke gelmeseydi. Iris de bana bunları diyor, niye diyor, şimdi ne yapsam Diye ağlayarak öldü yani, anladın mı? Bayağı ağlayarak öldü öldüyse yani.
Tabii canım.
Belki de kaldırmışlardır evet yani hani böyle kötü bitirip zaten bu ikisiyle devam edeceğiz.
E, kötü hatırlansın istediler, anladın mı?
<laughs> Aynen aynen. Kaka yapıyor, salya akıyor falan ki yani ikisi iyi gözüksün falan diye böyle. Şey ne peki? Ee, Zoom coşup orada kütür kütür polis, çekirdek çitler gibi polis kırdı bir ara böyle.
Aynen.
Hiç Barry orada bir Burhaniye'ye uğramadı. Ee, hani sen orada adam düşüp dizini yaralasa ben yeterince kahramanlık yapamadım falan diye hemen Buhran e, nerede hani on iki tane polisi çekirdek gibi kırdı herif orada.
Tabii. Barry sadece ismi olan karakterlere buhran yapıyor abi. <laughs> İsmini bilmediğimiz karakterlerle ilgili bir elitist.
Elitist bayağı ya.
Evet ya, bak, figüranın bir önemi yok abi. Aynı sette de demek sette de önemi yok yani.
Evet, yani kağıt üzerinde senaryoda ismi yazıyorsa.
O adamlara yirmi dolar veriyorlar, al öl diye, anladın mı oraya?
Peki Zoom'un kafasına ne diyorsunuz? Ya bu bölüm bir böyle hani nasıl diyeyim geriye dönüp de lan ben bak ben bayağı ciddi villain'ım ha şakam da yok der gibi oldu gibi geldi bana biraz.
Ya ben şunu düşündüm abi, Zoom ilk çıktığı zaman ben çok takdir etmişim mesela. Çünkü Flash'ın bütçesi ve daha önceki görsel şeylerine kıyasla bence bayağı güzel işler, yani bir görsel olarak şey çıkarmışlardı. Güzel bir portre çıkarmışlardı. Bir de sesini falan böyle güzel yapmışlardı. Böyle ağzı açılıyor işte, böyle şeyler oluyor falan. Güzel bir villain gibi gözüküyordu ama canavarken.
Hmm.
Ne zaman ki maskeyi çıkartıp altında Jay olduğunu ortaya çıkarlar. Bir de onunla beraber humanize etmeye çalıştılar iki koldan. Birincisi babası bunu dövüyordu. Bu bölümde de geçmişe devamlı flashback verip verip durdu.
İ- İkisinin babası da şeyle ortak olmasın Lex Luthor'la. Bak orada oradan ha?
İşte aynen. Her böyle demek ki abi aynı ekolden, aynı babalık okulundan mezun olmuşlar beraber.
Aynen. Aynen. Lex Luthor babası dövünce Superman'e, bu da babası dövünce Zoom Flash'a sarıyor.
Flash'ı. İkinci şey de abi Caitlyn üzerinden humanize etmeye çalıştılar. İşte Caitlyn'e aşık böyle devamlı böyle şey gibi sahibine kuş ölüsü getiren kedi gibi böyle bunun üzerine ceset falan atıyor. Yani o ikisi beraber olmadı abi bence. Monster keşke şey olsalardı. Yani Some Men Just Want to Watch the World Burn diye bıraksalardı yani.
Hmm.
Abi bizimle dalga mı geçiyorlar diyorum ben her artık Zoom'u gördükçe. Çünkü yani sezonun başındaki Zoom'la şimdiki Zoom arasında bir dağ var, anladın mı? Yani biri çok mantıklı bilmem ne.
Bence.
Yani Jay Garrick'i muhteşem oynayabilen bir adamken şu an böyle bayağı bildiğin <laughs> seviyesinde bir deliye doğru çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Yani herif böyle bomboş bakışlar, işte ne bileyim kıza böyle aptal aptal dikte edici konuşmalar, yani sen benim olacaksın, işte benim olacaksın, vuracağım kırbacı moduna girdi kız konusunda.
Bu da benim Lex Luthor'la kardeş oldukları.
on beş kişiyi öldürmüş bir seri katilmiş, böyle uzun saçlı falan filan tımarhane hallerini gördük yani. Ondan adam belli ki tımar olarak tımarlanmamış ve hala oradaki deliliği sürüyor vaziyette. Ama sezonun başlarında bu deliliğe dair bir nokta bile göstermedikten sonra karşıma böyle lunatik bir adam koyunca ben de siz bizimle affedersiniz şey mı geçiyorsunuz diyorum diziye yani.
Hı hı. Kendi kendini sansürlemen çok iyi oldu abi nefes arasında.
<laughs> Evet evet çok güzel oldu.
Ama e, bence çok net bir şekilde Jay'in Zoom çıkacağını hesaplamadılar abi. Onu planlamamışlar yani. O çok belli.
Ha bayağı böyle Zoom kim? Abi kim çıkarsa.
Tabii tabii o çok belli değil mi ama?
Evet evet.
Yani çünkü abi bir kere hikaye o kadar plot hole'lar dolu ki yani benim time remnant'ım dedi. Geçmişteki halim dedi. Birincisi geçmişteki halini nasıl öldürüyorsun? Hadi geçmişteki hali değil, böyle zaman yolculuğu yapınca arkada bıraktığın iz falana e, o zaman sen onun anılarına nasıl sahipsin? Caitlin'e niye aşıksın? Çok plot hole var.
Ben bir şey diyeceğim. Caitlin'le Zoom Flash'ın babasının anne babası mı acaba?
Başka bir evren. Yani böyle gele, zaman gelecek yolculuğu falan mı diyorsun?
Yo, burada burada. E şimdi babası geldi yıllar sonra, biliyorsun bu sezon bu bölüm şey dedi ya.
Annemin kızlık soyadı.
Evladım yıllardır ortada yokum ama şunu bilmem bilmen gerekli ki.
<laughs> Annemin kızlık soyadı Gerik.
<laughs> Annemin kızlık soyadı Gerik. Teşekkürler baba. Eyvallah. <laughs> Değil mi? Öyle bir geldi adam.
Bir de abi o kabindeki konuşmada da inanılmaz soğukkanlı değil miydi? Adam gel arabayla, senin süper kahraman oğlun geliyor arabayla. Diyor, oğlum ne oldu? Arabayla gelmişsin. Baba güçlerimi kaybettim. Aa geçmiş olsun.
Gel bir çay içelim.
<laughs>
Yine demlemiştim.
Böyle baba. Ha bu arada işte Zoom geldi bilmem ne. Aa falan.
Demli mi olsun?
Ya dalga mı geçiyorsunuz ya bizimle?
Bir de baba da gerçekten şey ya bu arada.
Gerçekten ya.
Zaten ilk bölüm bir sene seni hapisten çıkarmak için uğraştım falan filan çıkardı. Ondan sonra baba gitti.
Ha.
Hani bir anda sessiz sakin.
Kendi başına bir ka- cabin in the woods kurmuş orada, anladın mı
Evet evet. Aynen.
Aynen, ondan sonra dur geri döneyim çünkü oğlumun öl- ölmesi gerekiyor sanırım bu bölüm.
yani?
O yüzden ben bir geri döneyim falan çekti. Ve orada oyuncunun da kesinlikle oyun oyun hani aktörlük yapmak gibi derdi kalmamış ya artık amcacığım, eski Flash ya o bir de.
Evet evet.
O garibim böyle ki emekliliğin ortasında çağırmışlar bunu. Bu da demiş ki ulan bir yazlık daha almak lazım anladın mı? Geleyim iki, iki saat oynayayım ama o kadar da canı da istemiyor ki oynamak falan böyle.
Peki neye şey ne diyorsunuz? Gelip de tam bunun öleceği bölüm böyle işte senin de ananın soyadının Garrick'ti falan deyip oradan çıktı.
Tabii çay koy.
Şimdi e, e, yani eşek değil, Jay Garrick'le bir bağlantısı herhalde çıkacak.
Tabii ki.
O şey tribine bağlanmasın işte.
Abi bu, bu Flash çıkmaya da bilir bu arada.
O benim geçmiş halim de o ben geçmiş halimi öldürdüm. Niye öldürdün? E çünkü geçmiş halim senin büyük annenle sevişti çünkü bu yüzden falan gibi tuhaf bir şey çıkıp da Real Salvatore senaryosu gibi herkes herkesin oğlu çıkmasın bir anda.
Ya olabilir. Bir yandan da şeye falan da bağlanabilir. Bu işte babasını yani Jay Garrick'i döven babası falan birinin bir şeysi falan filan çıkabilir. Yani annesinin kızlık soyadı dediğine göre Flash'ın babasının dedesi Garrick.
Hmm. Hmm.
Acaba hani o yani o ama o mesele de abi şöyle bir işte o çok belli.
Ama hangi Garrick işte?
Yani yazarlar geldi geldi buraya abi. Zoom büyük ihtimalle zaten ilk on bölüm boyunca random bir adam oynadı yani, anladın mı? Vücut yani kostüm içinde başka bir abi vardı büyük ihtimalle. Geldiler geldiler abi şuna ne şok edici olur diye listeden gittiler. Cisco mu çıksa olmaz, saçma. Anladın mı? Böyle yani kızlardan da çıkamaz falan filan diye diye C'ye düştüler. Ondan sonra C'den uydurmaya çalışıyorlar şimdi abi geriye dönük olarak. Çok belli yani.
Çok uyduruk abi o zaman. Eğer böyleyse hakikaten yani bu kadar kötü olamaz ya.
Tabii tabii. Bir de abi şey bakımından çok ayıp bu arada, onu söylemem lazım. Özür dilerim. Bir şey bakımından çok ayıp abi. Jay Garrick ilk Flash. Tamam, çizgi romanlarda, alternatif evrenlerde falan olan bir karakter. Yani senin onu bu şekilde Harcıyor olman çok ayıp. Eğer harcamıyorsan da anladın mı? Sonra bir açıklama yapıp aslında o Jay Garrick değildi. Asıl Jay Garrick bunların dedesiymiş. İşte o dedesi aslında Flash'mış yıllar öncesinde. O yüzden annesinin kızlık soyadı Garrick.
Bu onun klonuymuş.
Öteki ha bir şeyler bir şeyler.
O onun sonra kim kafa kağıdını çalmış bir araba kazası sırasında.
Ondan sonra yok beraber bakkala gitmişler. Bakkala yani düşmüş düşünce onu güçler ona geçmiş falan filan gibi açıklamalara gelip de Jay Garrick aklayacaklarsa da bir anlamı yok.
Aha.
Her halükarda yanlış bir kullanım.
Ya bence inşallah aklarlar çünkü gerçekten de Jay Garrick, yani Jay Garrick adına bence bir ayıp yani, anladın mı? Böyle bu kadar şeyden sonra.
Tabii evet.
Peki abi bir de e, Cisco ve Cisco'nun biraderi ve paralel geçmişleri hakkındaki dramalar son olarak bu bölüm herhalde dikkat çekici bir konu.
Evet, Rapture zaten bu bölümün ara villain'ıydı. Çok da bir ara... Yani aslında bir şey değil mi? Görsel olarak ilginç bir villain portresi çizdi. Yani elindeki ora işte ateş alıyor bilmem ne. Hani güzel gözüküyordu.
Güzel gözüküyordu. Efekt olarak para ya- yapmış, yatırmışlar buna.
Kıymışlar gerçekten ama çok kötü kullandılar. Yani e,
Abi yani çok o kadar random bir villain ve o kadar random hiçbir amacı yok vesairesi yoktu ki.
tabii.
Ya çok ara bir villainmış gibi geldi yani.
Araba villain'dı. Bir de yani şöyle oldu. Ee, bölüm aslında böyle bir ara biter gibi oldu ya. İşte Rapture halloldu. Dante ile Cisco bir sarıldılar, helalleştiler falan işte abi işte abi, abi falan oldular böyle bir küçük bir orada Halit Akçatepe şey Tarık Akan şeyi yaşadılar. Ama ondan sonra işte o bölümün o küçük bölümün villain'ıydı yani Rapture. Sonra unuttu onu zaten bölümün kendisi de. İlerleyen bölümlerde de Dante Cisco ilişkisi bir yere gider mi gitmez mi ona dair de ben bir umudum yok.
Abi daha önceden de geldi. Daha önce de böyle kankuli kanks gibi olmuşlardı.
Yine olmamışlar.
Ondan sonra artı sonsuzlukta unutmuşuz ve tekrar olmadıkları ortaya çıktı gibi.
Evet, şu yani C W dizilerinin artık şey de yapması. Smallville de bunu çok yapıyordu. Ne kadar minor villain varsa haftalık kötü olsun diye harcıyorlar, tamam mı?
Hmm.
Yani abi bir noktadan sonra senin cebin bitecek yani. Smallville de bitti bitti en sonunda tekrar döndürmeye başladı. Olmadı, saçma sapan yerlere gittiler en sonunda.
Sonra Turtle Man.
Evet yani aynen öyle. Daha o, o yüzden
Ama yani bu daha var bunların yiyeceği ekmek muhtemelen işte Otman, Bokman falan gibi
keşke bunlar
Hmm.
adamlar da çıkacaktır.
ya ama işte keşke bunlar bölüm bölüm saçma sapan. Yani Griffin Grey geldi mesela. Griffin Grey yine çizgi romanlarda yeri olan bir karakterdi geçen hafta. Yani bu hafta Rapture'ı harcadılar falan, anladın mı? Saçma sapan harcamaya devam ediyorlar. Biraz daha çizgi roman, çizgi roman arkı gibi düşünüp, anladın mı?
Ya bir iki üç bölüme
dört beş bölüm dört beş bölüm şeklinde devam etseler aslında daha anlamlı bir hareket olur ama yani tabii yine çok şey bekliyoruz Flash yazarlarından.
Peki arkadaşlar, Flash'ın bu bölümünde e, Cisco'nun başına gelen inanılmaz dramayı konuştuk. Cisco'nun başına gelenler bizi çok etkiledi. Keşke Cisco'nun başına her bölüm falan filan. Kimse umursamadı tabii ki. Wally ve Jesse yani küçük Flash'çıklar bakalım ne yapacaklar? Barry Allen geri dönecek mi? Yoksa Barry Allen B V S'ye Batman'i ziyaret etmeye mi gitti? E, Lex Luthor'la Jay Garrick'in babası aynı insan mıydı? Bu gibi soruların cevaplarını Ömercan'ın geldiği bir sonraki Flash bölümünde hep beraber göreceğiz. E, başka ne yapıyorduk? Kanala abone olun. Ne kadar abonelik, like falan varsa basın işte. Ben bu kapatma işlerinde iyi değilim. Doktoru bölümleri var, onları izleyin.
<laughs>